Derken kahvede takılıyoruz, ne yapacaksın? O ara kumar da oynuyoruz üç beş. Kahve kumarı ama oynuyoruz işte yani ufak tefek. Adamda şey şansı var ya. Vallahi bak ya, daha sahte okey gelmedi başından beri.
Oo Zafer abi kapmışın gene conconları.
Koksal abi karışma, oyuna karışma ya.
Darısı başına Rıza.
Sevgili dostlar, eğer beş dakikanızı bana ayırırsanız çok daha neşeli bir hayata kavuşabilirsiniz. Ben pazarlamacı değilim. Size herhangi bir şey satmak da istemiyorum. Ben ortaklık teklif edeceğim. Abi sen, adın nedir?
Zafer.
Zafer Bey, daha neşeli bir hayatın olsun ister misiniz?
İsterim.
Siz?
Kim istemez?
Ne kadar zamandır okey oynuyorsun?
Küçüklüğümden beri.
Öyle değil abi yani saat olarak.
Ha, iki saat var.
İki saat ne kadar uzun bir zaman dilimi öyle değil mi? Koskoca iki saat be abi, insanın hayatı değişir. Bir karar verirsin ve bakmışsın hayatın çok daha neşeli olmuş. Kahvede okey oynamakla daha neşeli bir hayatın olmaz. Ayağa kalkıp çalışmak da olur.
Takmış koluna elin adamını beni orta
Rıza hoş geldin.
Hoş bulduk ya, nasılsın, iyi misin?
yerinden çatlatıyor.
İyi gel gel.
Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor.
Bu taraftan. Gel gel rahat ol gel.
Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu.
Gidiyorum. Hoş geldin.
Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Affedersiniz sizi Rıza Bey. Hoş geldiniz.
Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Nasılsın? Rıza Şenyurt ben. Rıza abi.